Esed'e Allah bir türlü belasını versin Esed'e. Bize bu hale kattı, bize insanlara bize muhtaç etti. Bak vücudumu titriyor sinirden. on üç sene ben de Türkiye'deyim.
Kadınlara, çocuklara, yaşlılara bir şey şey varsa.
Senin için Evet.
Esed'e de, DAEŞ'e de, Kürtlere, Y P G'de de Allah belalarını versin bize.
Senin Allah belanı versin kız.
Bize bu hale kattı.
Hadi git.
Sen siktir git.
Hadi siktir git lan.
Ben
Çekin dayı sakin.
Kürtlerin belasını ver. Siktir git, seni burada paramparça ederim.
Dayı sakin. Dur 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 dur.
Bak ben de Suriyeliyim.
Evet bak az önce Suriyeli bir vatandaş.
Ben ben de Suriyeliyim. on on üç sene oldu.
Suriyeli misiniz? Evet bir saniye, Suriyeli bir abla var. Suriye bak bir tane daha Suriye. Arkadaşlar çok basmayalım kafayı, çok basmayalım.
Ben de Suriyeliyim. Ama bak hayatım da tehlikeli bak.
Bakın Adana'dayız. Adana'da üç tane dört tane Suriyeli şu an röportaj.
Hayatın niye tehlikeli?
Bak bu ne?
Hayatın niye tehlikeli?
Bu polis bana vermiş.
Niye vermiş?
Bu polis mi? Bakabilir miyiz?
Evet bak.
Ne bu? Ne ne?
Eşimi, kayınbabamı kelepçe, kelepçe takmışlar. Bak halime bakın. sekiz dokuz tane bıçak beni vurdu.
Kayınbaba kendin yapmış değil mi?
Eşim.
Eşin yapmış.
Eşim e, Urfalı.
Gerçekten.
Ne yaptılar abla size?
Urfalı.
Ne yaptılar?
Urfalı.
Ne yaptılar?
Bak bak.
sekiz tane bıçak beni darp etti.
Bıçak mı vurdu sekiz tane? Neden?
Evet, evet iki tane raporum var. Bak her gün, her
Niye öyle bir şey yaptı?
Bak
He.
gün dayak yiyorum ben.
tamam biz sana bak.
Bunlardan ayırmışım bak.
Bunlar biz sana bir şey demiyoruz.
Bu hayatım için. Bak iki tane çocuğum
Biz sana bir şey demiyoruz bak. Biz
He, onu polis
var.
sana bir şey demiyoruz.
Abi bak ben de üç,
özel şey mi verdi?
Sen kadınsın bak.
on üç sene bak Türkiye'deyim.
Başımızın üstünde yerin var.
on üç sene Türkiye'deyim. Hiç vatandaş hiç almamışım.
Seni hep darp ediyor öyle mi?
Gerçekten.
Evet.
Biz gerçekten Osmanlı torunuyuz.
Sapık bir aile yani sapık bir aile ben biz düştük yani.
Misafirperveriz. İhtiyacı olan bizim başımızın üstündedir.
Tabii ki kadınlara, çoluklu çocuklu
Her zaman.
Tamam.
olanlara bir şey
Ama
Ama bir şey
demiyoruz. Size bir
ama
söyleyebilir miyim?
şey demiyoruz abla, gençlere.
Esed'e bak bak. Esed'e Allah bir türlü belasını versin Esed'e. Bize bu hale kattı, bize insanlara bize muhtaç etti.
Abla biz size bir şey demiyoruz bak.
Bak Esed'e bin türlü Allah belası.
ama biz koca ülkeye giremiyoruz.
Y P G'ye herkese Allah bir türlü belasını versin.
Halep olmuş orası.
DAEŞ'e herkese Allah belasını versin yani.
Evet.
Bak vücudumu titriyor sinirden. on üç sene ben de Türkiye'deyim.
Biz kadınlara, çocuklara, yaşlılara bir şey
Senin için yapabilecek bir şey
Evet.
demiyoruz.
varsa
Bak yapabileceğim şey varsa yapalım diyor.
Adam bak.
canla başla yaparız.
Aynen öyle. Biz Türkler öyleyizdir.
Evimde beni bıçakladılar. Tamam. Bunlara serbest bıraktı. Bana sekiz milyar savcı ceza yazdı. beş sene içinde kimseyi vuramam ben. Raporlarım var.
Biz sana zaten bak biz sana bir şey demiyoruz bak.
Ben sana ne diyorum?
Sen
Peki.
Suriye.
Ben sana numaramı vereyim.
Sen de mi Suriyelisin?
Ne Suriye'si ya Urfalı?
Ara, Arap, ha Urfalı mısın?
Aleminde bak.
Abi
Peki abla o da Arap mıydı?
Tamam mı? Her kapı sana açılır.
Arap mıydı? Se e, eşim mi? Kocam.
Yo Urfalı Urfalı.
Sevgilim mi? Ko kocam mı?
Yo işim.
Eşin Arap mıydı? O da Arap.
Ya Urfalılar.
Urfalı Arabı yani.
Evet. üç sene biz Türkiye'deyiz abi.
Altıncı Suriyeli olacaktı ha.
iki bin on birde biz gelmişiz.
Kardeş ben Allah rızası için sana yardımcı olurum.
Bak bu çocuklarımı burada ol. Yok teşekkür ederim. Teşekkür ederim abi.
Bak şurada arkada bizim yazıhanemiz var. Dört yol kebabın arasında.
Esed'e de, DAEŞ'e de, Kürtlere, Y P G'de de Allah belalarını versin bize.
Senin Allah belanı versin kız.
Bize bu hale kattı.
Hadi git.
Sen siktir git.
Hadi siktir git lan.
Hop hop.
Sakin dayı sakin.
Kürtlerin belasını ver. Siktir git, seni burada paramparça ederim.
Dur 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 dur.
Hadi lan.
Ne gidemiyoruz?
Saygısız.
Hayır öyle yapma, öyle yapma, kadın o. Hayır lütfen.
Hayırdır abi ya, Kürtlerin belasını versin.
Lütfen. Kürt dedi mi? Kürt dedi mi?
Kürt dedi abi ya.
Kürt.
Y P G, Y P G'ye dedim.
Tamam dur dur. Y YPG demiş, Y P G.
Hayırdır ya. Yok Kürtler dedi abi ya.
Kürt, Kürt ben duymadım vallahi. Öyle deme, öyle yapma, öyle yapma bak.
Kürt dedi abi.
Bizim kardeşim olmaz.
Haydi dedi. Abi Kürtlerden diyor belası.
Kürtlere diyemez.
Kürt dedi abi ya. Ben sana yalan mı söylüyorum abi?
Vallahi ben duymadım. Dedi mi? Dedi mi? Yok ben duymadım. İtme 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 olur mu?
Dedi abi dedi. De, abi Kürtlerin abi Kürt
Zaten kadın şiddet uygulanmış, kadın dayak yemiş. Hayır. E, kusura bakmayın tamam hanımefendi. Ben duymadım. Kürt demediniz değil mi?
Y P G dedim.
Tamam kusura bakmayın, ben onun adına özür dilerim.
Ben de Kürdüm abi. Bak ben de Kürtlere severim.
Fiziksel müdahale. He.
Bak Kürtlere severim bak.
Lütfen şey yapmayalım. Heh.
Kürtlere severim bak.
Evet.
Esed'e Allah belasını versin.
Yok ben Y P G dediniz diye duydum. Ee, buna izin vermeyiz.
Niye Kürdü,
Lütfen kusura bakmayın.
Ha?
Türk'ü, aptalı, cinganı yaratan güzel Allah değil.
Dur. Lütfen.
Hayırdır abi ya diyor.
O tamam. Dedi ki Kürt demedim, ben de Kürdüm diyor.
Abicim Kürt de, abi abicim Kürt dedi.
Suriye Kürdüyüm diyor. Suriye Kürdüyüm diyor.
Ben niye onu ben niye onu şey yapayım abi?
Dedi mi? Tamam, kamera kayıtlarını izleyeceğiz ama yine de dese bile bak itme olur mu? Uyar.
Yok abi.
Uyar uyar.
Kralın oğlu böyle diyemez.
Ama tamam.
Kralın oğlu da bir şey diyemez.
Ben Eci kurmancım.
Tu kurmancı tu çima dibeje.
Eci kurmancım. Yok. Kim kim bize bu hale getirdi Allah belasını versin.
Bela kurban bin misli belasını versin.
Kim bize bu hale getirdi?
Ama Kürtlere kimse laf edemez.
Bak.
Ben de Kürdüm.
Ya biz de zaten ettirmeyiz yani.
Biz bu vatan biz bu vatanın insanıyız.
Kürt Türk ettirmeyiz yani. He.
Ben de Kürdüm.
Ben vallahi duymadım Kürt dediğini ama Y P G'yi duydum.
Kralın oğlu da diyemez. Dünyanı da yerden yere sokarım.
Y P G dedi. Bak Y P G dediğini duydum ama Kürt dediğini duymadım.
Ha. Kürt de dedi abi.
He.
Memleketimi şimdi hep Y P G almış. Ben onlara korkunda ben memlekete gidemiyoruz biz.
Evet. Olur mu abi? İt.
O bizim sorunumuz değil. Y P G M P G bizim sorunumuz değil abi.
Hayır bak ne, ne biliyor musun? Ne biliyor musun? Diyelim bak bak. Kürt zaten diyemez. Türk de diyemez. Fakat şu var.
Tabii.
İtme olur mu? İtme. Ya çünkü kadın kadın olmaz abi, olmaz.
Abicim Kürt şiddet değil abi.
Yanlış bak. Kadın kadın. O yüzden. Bak, bak. Bak ben de Kürdüm diyor.
Ben de Acı kurmancım.
Ben Kürtlere demem diyor.
Acı kurmancım.
Kurmancı koşuk bir şakıl o zaman.
Acı kurmancım. Tamam Acı kurmancım.
Tukaşık ne şakılı?
Ben Suriye Kürdüyüm ben.
Tukaşık ne şakılı?
Suriye Kürdüsünüz. Ha, Arap değilsiniz.
Hasek yok, Haseke'deyim ben.
Hı hı.
Haseke'de.
Zaten ben onu duymadım. Görüntülerden izleyeceğiz ama hani siz lütfen öyle demeyin. Onu da tabii çok yanlış. Biz hemen yani asla öyle bir şeye müsaade etmeyiz.
Kadın, bak abicim kadınsa kadınlığını bilecek.
Sakinleştirelim ortamı.
Erkekse erkekliğini bilecek.
Olsun.
Ağzından ne konuşacağı kelimeyi bilecek.
Evet.
Ağzı ne diyor, kendisi ne diyor.
Abi siyaset, her şey pahalı oluyor diye Suriyeli.
Olsun. Şiddet, şiddet çok kötü bir şey.
Her şey bak. Ben ne içiyorum?
Ben de şiddete karşıyım abi.
Konuşarak halledeceğiz. Evet.
Bu benim
Ama böyle beddua, bedduayla.
Sen Kürt diye duyunca şey oldun herhalde. Biraz kendini kaybet.
Tabii abi.
arkadaş bana almış, hediye aldı bu.
Tamam. Bak Kürt demedim diyor.
Ben tütün içiyorum.
Kürt dedi abi.
Bak tütün içiyoruz biz.
Abla şey yapın. Şey yapın. Birbirinize şey yapın. Kusura bakmayın deyin.
Abicim biz bak biz bu biz,
Özür dilerim lütfen. Şey olmasın hani tatlıya bağlayalım lütfen.
Bu da erkek
Bak o da
biz bu tür
arkadaş.
Kürdüm diyor ama o da Kürdüm diyor.
abi baş tacıdır.
Y P G dedim diyor.
Kürt var, Kürtçülük var abi, iki Kürt var.
He şey dedin, DAEŞ dedin değil mi?
Anladın mı?
DAEŞ dedin.
Yok abla.
Y P G dedin.
Abi zaten öleceğim. Zaten öleceğim. Benim artık ölüm zaten ömrümde değil mi?
Herkes ölecek. Kimse kalacağı var mı bu dünyada?
Zaten öleceğim zaten. Öleceğim bak. Öleceğim ben eminim yüzde yüz bak öleceğim ben.
Yok yok öyle demeyin. Zaten bak polis koruma vermiş lütfen. Bir de sen itersen ne yapacak bu kadın?
E bu insanların hali ne olacak abi?
Şey yapmayalım.
Ne olacak?
Ee, güzel bir şekilde bitirelim.
Adem Aleyhisselam'dan beri ki dünyaya canlı bir mahluk gelmişse suyun içindeki canlılardan tut insanoğluna kadar hepsi gelmişse hep Adem Aleyhisselam'dan gelmedir.
Hemen geliyorum. Evet.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Onların hepsini yaratan güzel Allah'tır.
Siyaset abi. Hep siyaset.
Kimse kimseyi hor göremez, kimse kimseyi büyük küçük göremez.
Yok tabii.
Güzel Allah her kişiyi denk yaratmış ama kimini zengin yaratmış, kimini fakir yaratmış.
Tabii ki tabii. Herkesin kaderi farklı. Yaşantısı farklı.
Allah herkesin işini gücünü rast etsin.
Hayatı farklı.
Uzat, uzatmaya lüzum yok yani burada uzatıp da
Hepimiz Müslümanız. Tamam Müslümanız. Müslüman Müslümanı Öldüremez.
Abi.
Biz biz her zaman kadına şiddete karşıyız.
Bak benim dolu, cim dolu.
Asla zaten polis size bir cihaz vermiş.
Orada
Orada bir itme oldu.
Zaten babam var, üvey annem var, memlekette çadırda oturuyorlar.
Y P G DAEŞ'e söyledi de.
Çadırda oturuyorlar. Çadırda oturuyorlar.
Evet, terör örgütlerine söylediniz siz.
Çadırda evet. Ben kimseden korkmam.
Evet, zaten kendi diyor ben de Kürdüm diyor.
Kimseden korkmam ben.
Yani Suriye Kürdüyüm diyor.
Hangi çadırda oturuyorsun?
Ailem Haseke'de çadırda oturuyor.
Burada nerede oturuyorsun sen?
Yok burada değil. Ben e, Kozanıyoruz, Sarıçam'da oturuyor.
He.
Karakola yakın. Evet. Akıncı karakola yakınım. Meydan herkese yani kim beni öldürecek gelsin yani.
Tamam, şey yapalım, bitirelim.
sen buraya gelsene, bırak o ablayı, rica ediyorum.
He, sen gel de, sen gel de yolla, sen sen şey yap de, ittiğin için gel de kusura bakma de gel gel gel.
Abla kusure, kusure nene tamam.
He.
Şu önemli değil.
Ama şakacak başıysan.
Bir özür dilerim de Türkçe Türkçe de söyle, özür dilerim.
Özür dilerim ablacığım.
He, tamam.
Tamam, önemli değil.
Hanımefendi olsun, kadın tamam. Ben demedim diyor bak, Kürdüm diyor, tamam.
Baş tacıdır. Ama burada çıkacak abi, bak görürsün.
He. Tamam. Biz e, zaten izleyenler de görür.
He, izleyen de görür.
Ya bak ben de hiç öyle bir şey duymadım bak ama sesten de öyle.
Ben duydum abi.
Müzik de çalıyor biliyorsun.
Ben duydum. Ben duydum abi.
Ondan dolayı.
Hadi Allah'a emanet olun.
Yoksa hani Türklere, Kürtlere yani biz laf et beraber yaşıyoruz.
Tabii abi ya. Tabii abi ya.
Biz laf ettirmeyiz yani.
Abi bu Suriye'deki hep oldu, hep
Sana dedim ki
Evet.
Kardeşim.
siyaset abi. Hep siyaset.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ
Eyvallah kardeşim.
Hep siyaset.
olun efendim.
buradan tut dedim insanoğluna kadar.
Adam diyor ki Esad'da yok Esad.
Hepsi Adem Aleyhisselam'da gelme güzel Allah yaratması. Sen yaratılmışsın, ben yaratılmışım. Biz yaratıcı değilik. Allah sizi affederse onların hepsinde yaratılmış yani yaratılmış.
Estağfurullah. Oğlum haşa tövbe haşa.
Ama yaratılmıştan yaratılmışa da fark var dayıcım.
Her şey. Şimdi kimse, ben az önce dedim ya.
Şimdi tamam Adem, Adem şeyinden he, herkes aynı değil.
O da öyle dedi. Herkes aynı değil dedi. Herkesin huyu, suyu, karakteri, kişiliği.
Tabii abi.
Tabi bu dünya her kişiye direkt kalır.
İyisi de var, kötüsü de var tabii.
Kalsaydı iki ceyhan selveri kalırdı.
Abi bak insanlar hepsi aç abi. Bazıları evine ekmek bile götürmüyor.
Vallahi doğrusu.
Yazık günah ya insanlara. Nerede adalet? Nerede devlet büyük yetkililerimiz? Her, her, hepsi kendi ceplerinden yiyorlar.
Hadi Allah'a emanet olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bizim gibi garibanlar da burada birbirini yesinler. Nerede? Oy zamanı da gelecek.
Gel burada konuş.
Abi adalet olmayan, adalet olmayan yerde din de olmaz.
Gel şuraya gel, şuraya gel.
Abi dinin devleti olmaz ya.
He. Adalet olduğu yerde din de olur.
Devletin dini adalettir değil mi?
He. Tabi adalet dindir abi.
Aynen abi. Adam bir elinde Kur'an, bir elinde mikrofon siyaset yapıyor.
Adalet, adalet olmadığı yerde o, o ülke dinsizdir abi. Dinsizdir o ülke.
Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum buradan.
Konuşmak isterseniz fazla alabiliriz.
Ee, insanlara çok ayrımcılık yapıyor.
Son saniyeler.
Ben Türk vatandaşı olduğum halde Türkiye genelinde iş bulamıyorum. Hepimiz aynıyız burada. Kürdü de aynı, Lazı da aynı, Zazası da aynı, Al Alevisi de ayrı. Böyle ayrımcılık olmaz. Biz ayrımcılık istemiyoruz.
Yani ayrıştırıldık diyorsun, kutuplaştırıldık diyorsun öyle mi?
Aynen. Aynen.
Evet.
Aynen öyle abi. Çok ayrımcılık.
Petrole zam yapıyor, ona zam yapıyor. Benim cebimde bak. Bak ben Türk vatandaşı olduğum halde çek orayı da çek yani sıkıntı yok.
Çek bakalım oraya. Mısırcı mı?
Çek. Ben buradayım ya, ekmek ekmek teknemi burada kovalıyorum ya.
Mısır mı? Mısır mı? He. Evet.
yüz milyona çalışıyorum ben burada ya.
Mısır satıyor. beş liraya mısır satıyor arkadaş.
beş milyona mısır satıyorum.
Evet.
Ben bunu kaç paraya mal ediyor?
Ya.
Tüp olmuş küçük tüp altmış yedi buçuk liraya, altmış altı liraya.
Evet.
Yazık günah ya. E, telefonun var mı? Var. Tamam o zaman zenginsin.
Telefon bir temel ihtiyaç değil mi?
Telefon temel bir ihtiyaçtır ya. Benim cebimde simit yemeye para yok ya.
Evet.
Benim sigarama adam karşılıyor ya.
Alamıyorum ya, alamıyorum. Sigara alamıyorum. İçtiğim halde alamıyorum. Yani ben buradan başbakanıma sesleniyorum. Böyle olmaz.
Cumhurbaşkanı.
Kadın kadınlığını bilecek abicim.
Ayrımcılık
Kimse.
Sözle bak sözle diyelim Kürtlere laf et değil mi?
yapılmasın. Biz bunu istiyoruz.
Öyle bir şey demedim diyor.
Tabii.
O da ben de Kürt'üm diyor ama hani diyelim sözle yaparsın o işi, olur mu?
Abi.
Hani sözlerinle hani inciti yani itmek falan, o yanında da çocuğu var.
Evet.
Olmaz, olur mu?
Abicim bak şimdi biz bu Türkiye'nin vatandaşıyız.
Lütfen. Hemen geliyorum.
Savaşa varız, her şeye biz varız.
Evet.
Ama gir buraya abim, milyon tane Suriyeli var. Hepsi ta Arapça tabalı. Bir tane Kürtçe tabalı olsun. Yok. Yok. Niye ayrımcılık yapıyorlar? Savaşa biz varız, vergiye, her şeye biz varız.
Ama onu da ona söylemeyeceğiz ki az önce kadına, değil mi?
He.
Onu da yani hani Cumhurbaşkanına söyleyeceksin onu.
Biz varız.
Kimse
Evet yani mevcut hükümet bizi yönetenlere söyleyeceğiz onu. Hani diyeceksin ki benim burada dükkanım var, neden Kürt tabelası yok diyeceksin mesela.
Aynen.
Yani buradaki kadın, buradaki kadın ne yapsın abi, doğru değil mi?
Buradan her yeri gezdik.
kadının bir suçu yok.